Ey Yüce Rabbimiz, bizleri nifaktan, söz getirip götürmekten, gıybetten, hasetten, nefretten, kinden ve tüm kötülüklerden muhafaza eyle. Gerçek sahip çıkma şerefini bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ailelerimize huzur, sükun ve bereket ihsan hesabını alnı ak bir şekilde vermeyi bizlere nasip eyle. Bizler bu fani dünyadan göç ettikten sonra bizleri hayırla yad edecek. Helal yerlerde harcamayı nasip eyle. Bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğumuz hatalardan, yanlışlıklardan pişmanlık duyuyoruz ve sana tövbe ediyoruz. Bu mübarek gece hürmetine tövbelerimizi nasuh eyle ya Rabbi. Eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Mübarek olsun. Abi. Mübarek olsun. Tamam mı? Keşke limonu biraz daha kalsaydı kardeşim. Mübarek olsun.